Yeni bir kına videosu ile yine karşınızdayım. Fındık kabuğu nasıl elde ederiz? Kına ile fındık kabuğu nasıl elde edilir? Şimdi sizlere onu anlatacağım. Tencerenin içine bir kase ceviz kabuklarını koyalım. Ceviz yaprağını da ilave ediyoruz. Kuru ceviz yaprağı ya da yaş ceviz yaprağı olabilir, fark etmez. Altın otu çiçeği ekleyeceğim. Bir tutam altın otu çiçeği. Bir tutam aynı sefa çiçeği. Yine avucumuzun içi kadar biraz da Alman papatyası ekliyorum. Gördüğünüz gibi tenceremize bunları koyduk. Alman papatyası, aynı sefa çiçeği ve altın otu çiçeği güzel bir sarı renk bırakacak suya. Şimdi suyunu ekleyelim. Suyunu eklemeden önce bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı da toplamda 2 tatlı kaşığı Türk kahvesi ekledim. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Şimdi tenceremizi alıyoruz ve yarım saat bu karışımı kaynatalım. Arkadaşlar yarım saat malzemeleri kaynattık. Orta ateşte kaynadıktan sonra sularını süzdüm. Böyle bu şekilde fındık kabuğu renginde su elde ettim. Şimdi kınayla buluşturma vakti geldi. Kınayı kararken cam kap kullanın ve tahta kaşık kullanmanızı öneriyorum. Metal kaşık kullanırsanız kınayla reaksiyona girebilir, saçlarınıza zarar verebilir. Kına ölçüsünü saçlarınızın uzunluğuna ve kısalığına göre ayarlayabilirsiniz. Saçlarınız uzunsa daha fazla kına kullanın. Kısaysa daha az, ölçüyü siz belirleyin. Bu kullandığınız su ılık olursa daha güzel sonuçlar alırsınız.
Kına lapa kıvamına geldi. Çok sulu olmasın kınanız, saçlarınızdan akmasın. Çok az bir miktar tuz ekleyeceğim. Tuz iyi bir renk sabitleyicidir. Şimdi yağlarını koyalım. Saçlarımız beslensin ve yumuşasın diye bir tatlı kaşığı yılan yağı, bir tatlı kaşığı argan yağı, bir tatlı kaşığı da tatlı badem yağı kullanıyorum. Kınadan daha iyi sonuç alabilmek için bu karışımı 3-4 saat bekletirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Dinlenmiş olur. Arkadaşlar, kına karışımımız hazır. Bunu saçlarınıza uygulayın. Bir 5-6 saat bekletin. Ve poşetle saçlarınızı kapattıktan sonra tülbentle sarın. Ve 5-6 saat sonunda çok güzel, harika bir fındık kabuğu rengi elde edeceksiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler, selamlar.